Taş çatlasa 4.600 kişi alan bir salonda 65.000 kişilik bir genel kurul yapacağız. Hatta genel kurulun açılması için bile 6.500 kişiye ihtiyaç var. Tabi imza atıp gidince bile mecburen başka çaremiz yok. Genel kurulları açıyoruz. Bunu niye söyledim? Sağlıklı bir genel kurul yapamıyoruz. Yıllardır böyle. Çok uzun yıllardır dar salonlarda bir güne sığdırılmaya çalışılan genel kurullar yapıyoruz. Doğru dürüst meslek sorunlarını tartışamıyoruz. Ben bir başkan adayı 7. saatte ve salonda kimseler kalmayındığı aşamada konuşuyorsa düşünün ki bir avukat meslektaşım nasıl gelip orada konuşup derdini anlatacak. Biz dedik ki başlangıç olsun. Bugün yeterli olmayacak ama başlangıç olsun. Arkadaşlarımızı dinleyelim. Şeye son şeklini vermeden önce, bu dönemki projelerimize son şekli vermeden önce dinleyelim istedik. Bugünkü programı böyle planladık.